Sayın değerli ve de çok kıymetli arkadaşlar, karşınızda borsanın alimi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Haziran Pazartesi günü endeksi değerlendireceğiz değerli arkadaşlar. Ee, karşımızda görmüş olduğumuz grafik BIST yüz endeksinin saatlik altmış dakikalık grafiği. Bugün önce hepinizin bildiği üzere arkadaşlar yaklaşık eksi bire yakın bir e, negatif bir e, mumla açtık. Fakat daha sonra endeks zikzaklı bir görüntü sergiledi. Biraz aşağı, biraz yukarı, sonra tekrar yukarı derken günü en tepede kapatmış oldu. Cuma günü günü en dipte kapattık. Bugün de günü en tepede kapattık arkadaşlar. Bu nedenle bu geçmiş olduğumuz on dört Haziran'daki en yüksek nokta olan bin dört yüz altmış sekizden bugün görmüş olduğumuz en dip nokta olan bin üç yüz yetmiş sekize bir Fibo attığımızda değerli arkadaşlar, biz inşallah buranın dip olduğunu düşünerek bir Fibonacci atmış olduk. Fibo'nun yirmi üç nokta altısı olan bin üç yüz doksan dokuza yaklaşmak üzereyiz. Yarın eğer biz bu rakamı geçersek ki şu anda gördüğünüz gibi saatlik ortalamanın biraz üzerinde kapattı. Ee, şu saat altıdaki mum değerli arkadaşlar, yani seans kapanmadan önce e, saatlik ortalamanın altındaydı. Fakat karanlık odaya gidip seans kapanma saatinde e, endeks alımla karşılaştı. Artık oralarda hangi hisseler alındıysa bugün bankacılık endeksi ve ulaştırma endeksi endeksin e, BIST yüzün çıkışına çok ciddi destek verdiler. E, saatlik ortalamasının üzerinde kapatmış oldu. Bu bizim için pozitif. Fibonacci'yi atma sebebimiz de değerli arkadaşlar, son dakikalarda yapılan bu alım eğer e, Fibonacci direnç seviyeleriyle de desteklenirse, yani şu bin üç yüz doksan dokuzun üzerinde Fibonacci yirmi üç nokta altı, bin üç yüz doksan dokuz nokta altmış üçün üzerinde tekrar alımlarla yarın karşılaşırsak biz yarını pozitif e, karşılayacağız ve pozitif bir gün olacağını değerlendirebiliriz. E, peki alımlar nereye kadar gidebilir? Bir sonraki Fibonacci direnci olan bin dört yüz on iki nokta seksen iki yani bin dört yüz on üç bölgesine kadar gidebilir. Ben haftalık yapmış olduğum analizde değerli arkadaşlar bin dört yüz ikinin çok önemli olduğunu söylemiştim. Hatta geçen hafta yapmış olduğumuz analizde bin üç yüz doksan altının kırılmaması gerektiğini, eğer kırılırsa bin üç yüz doksan altı satışların sertleşeceğini söylemiştik. Ee, ve nitekim de öyle oldu. bin üç yüz doksan altı kırıldıktan sonra bin üç yüz doksan bire kadar geldik. Bugün bin üç yüz doksan altının üzerinde kapatması ve yine özellikle söylüyorum saatlik ortalamanın üzerinde kapatması gerçekten çok e, güzel oldu. Eğer yarın e, negatif bir haber akışı olmazsa ve yine yurt dışı borsaları bugün bizi şaşırttı. Tabii e, şunu da ifade edeyim değerli arkadaşlar. Yurt dışı borsalarının yapmış olduğu bugünkü pozitif hareket bir boğa tuzağı mı?
E, düşüş onayı mı onu yarın ve sonraki günlerde göreceğiz. E, eğer böyle bir şeyse bizi tekrar aşağı alabilirler. E, umarım öyle bir şey olmaz. Bugünkü çıkışları bize, bize de pozitif yansımış oldu. E, ben hafta sonu yapmış olduğum analizde bu haftanın negatif geçme ihtimalinin çok yüksek olduğunu belirtmiştim. Bugün pozitif bir mum aldık. sıfır elli dörtlük bir çıkış. Bu çok güzel bir çıkış. Umarım herkesin elindeki hisseye de yaramıştır, tahtalarınıza yaramıştır. Yarın öbür günde böyle pozitiflik devam eder. Ama yine de dikkatli olmak lazım. Stopları yakın tutmak lazım değerli arkadaşlar. Yine ifade ettiğim gibi bizim ilk rakamımız bin dört yüz iki olacak. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. bin dört yüz ikinin üzerindeki ilk direncimiz bin dört yüz on iki ve yine bizim her zamanki söylemiş olduğumuz bin dört yüz otuz üç rakamı bizim için tekrar e, endekste e, evet bu endeks çıkışa geçiyor diyebileceğimiz rakam olmuş olacak değerli arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. E, söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Grafiklerde ne görüyorsak onları anlattık değerli arkadaşlar. E, kanalıma abone olup bildirimleri açar, e, videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hafta içi her gün kanalımda sabah saat ondan on sekiz arasında seans içerisinde üç kademe derinlik ve alıcı satıcı bilgisi canlı yayını yapılıyor. Hepinizi oraya bekliyorum. Herkese bol kazançlar.